Herkese merhaba. Öğle yemeğindeyiz programımızın ilkini bugün Büşra'nın mutfağında gerçekleştirdik. Büşra'cığım arkadaşlarına çok güzel yemekler yaptı. Bakalım kaç puan alacak? Eda merhaba.
Merhaba.
Bugün Büşra'nın yemeklerini tattınız.
Evet.
Neler düşünüyorsun Büşra'nın ilk önce misafirperverliğini soralım sana.
Misafirperverliği konusunda biraz acemiliğine veriyorum. Çünkü odaya geldi çağırdı beni. <laughs> Şey diyor, "Eee, Eda yemek hazır gelsene." Onun yerine Eda'cığım sofrayı hazırladım, gelir misin falan beklerdim tabii ki. Ama ilk günün azizliği diyorum.
Hmm, peki.
Bir şey demiyorum.
Tamam. Ne yemekler yapmıştı bugün Büşra?
Sebzeli çorba ve e, kabak yemeği.
Evet. Çok mutlu gözüküyorsun. Güzel bir yemek miydi senin için?
Ha, çorba benim için bitikti. Çünkü ne yağ ne tuz vardı. Hiçbir şeysi yoktu. Ama kabak yemeğine daha çok yükseldim.
Hmm, kabağı sevdin.
Evet, aynen öyle. Daha fazla uzatmadan puanımı vermek istiyorum.
Tamam. Dın dı dı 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 dın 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 dı dı dın dı dı dın dı dı dın dı.
Büşra'ya puanım.
Evet, çok heyecanlıyız. Aa!
Kübra aynısını yapıyorsun işte. üç. Yıldızları da onun e, güzel kalbine ve emeğine veriyorum. Ama üçten fazla, üçü zorladım. iki buçuktan üç yani Büşra.
Oo, Büşra bu puanları görünce ne hissedecek?
iki buçuktan üç, teşekkürler.
Evet Eda, senin gününde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kal.
Öyle bir adaletsizlik söz konusu.
Evet, Eda'nın yorumlarını aldık. Eda iki buçuktan üç verdi. Biraz başarısız bulmuş açıkçası Büşra'nın menüsünü ve yemeklerini. Bakalım yarın Simge bizimle birlikte olacak. Birazdan da Simge'nin Büşra için vereceği puanları alacağız. Bizi izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi Simge Hanım'la birlikteyiz. Simge'nin Büşra'ya vereceği puanları öğreneceğiz hep birlikte. Simge Hanım merhaba.
Merhaba Kübra Hanım.
Bugün öğle yemeğindeyiz programımızda Büşra'nın mutfağında konuk oldunuz.
Evet.
Nasıl bir gündü sizin için?
Ee, güzel bir gündü. Lezzetler, farklı yemekler deneyimledim. Farklı bir tecrübeydi benim için.
Harika. Büşra'nın misafirperverliğini nasıl buldunuz?
Misafirperverlikte birazcık zayıftı. Çünkü yemekler hiçbir şekilde hazır değildi.
Aa!
Kesin, <laughs> kesinlikle hiçbir şekilde hazır değildi. Her şey için biz yardım ettik. Gittiğimizde masa kurulu değildi. Misafirperverliğini biraz zayıf buldum.
Hmm, peki sizi karşılarken kıyafeti nasıldı?
Kıyafeti fena değildi ama kıyafetinden ziyade birazcık daha böyle yemeklere odaklanabilirdi. Kaşığı, çatalı bile masaya ben koydum.
Aa, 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 neler duyuyoruz?
Ya inanamazsınız Kübra Hanım.
Aa, bunların hepsini gün sonunda Büşra Hanım'la paylaşacağız. Kendisine çeki düzen vermesini isteyeceğiz.
Kesinlikle.
Hmm. Peki yemeklere gelelim. Bugün neler yediniz?
Bugün öncelikle bir çorbayla başladık. Böyle kabaktan, e, kabak, işte mercimek böyle karıştırmış karıştırmış <laughs> atmış çorba yapmış.
Sanki böyle bir mama tarif ettiniz gibi.
Evet, mama gibi böyle, çok böyle lapa gibi böyle. Ama o kadar çok acıyı basmış ki boğazım yandı ve çorbayı bitiremedim.
Hmm, belki kış ayında olduğumuz için sizi düşünmüştür, olabilir mi?
Ne olabilir ama yani şey benim çok damak tadıma uygun gelmedi.
Hmm, peki. Çorbadan sonra ana yemekte ne vardı?
Ana yemekte bir tane kabak yemeği vardı. Onda da sadece kabakları kavurmuş, içine bir biber atmış. Başka da bir şey göremedim ama lezzetliydi.
Hmm.
Kabak yemeğini beğendim.
Hmm.
Sonra bir de yanında yoğurt çıkarmıştı. O yoğurdu da hazır almış zaten. Migros'tan mı Bim'den mi artık hazır geldi yoğurt da.
Hmm. Orada bile biraz kalitesiz bir ürüne kaçmış sanki.
Yani evet, orada bile çok şey değildi.
Hmm. Yani çok masraf yapmak istememiş sanırım bu.
Masraf yapmamış, emek de yoktu. Yoğurdu ben kendim ayalamasını beklerdim.
Hmm, haklısınız. Bizim daha önceki yarışmacılarımızda direkt böyle inekten süt sağan yarışmacılarımız vardı.
Yani mesela evet, çok böyle şeye kaçmış biraz.
Kolaya. Menüyü beğenmediniz.
Kolaya kaçmış.
Tatlı var mıydı?
Menü çok yok, tatlı yoktu zaten.
Hmm.
E, meyve falan ikramı da olmadı. E, <laughs> bu şekilde
Peki o zaman puana geçelim mi?
geçelim.
Dın, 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 dın.
Genel olarak benim Büşra Hanım'a bugünkü puanım üzülerek üç.
A, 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 a.
Daha başarılı yemekler bekliyorum kendisinden.
Çiziminiz de çok güzelmiş Simge Hanım.
Evet, üzgün surat Büşra Hanım.
Hmm. Peki, teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet, ilk gün yarışmacımız Büşra'nın değerlendirmeleri yapıldı. Arkadaşlarından nasıl notlar aldı birazdan hep birlikte göreceğiz. Haftanın sonunda hatta göreceğiz diyelim. Büşra Hanım, biraz daha çalışmanız gerekiyor sanırım. İlk gün yarışmacımız Büşra'nın yanına doğru gidiyorum.
Zaten Eda annesine yaptırdı.
Biraz Büşra'dan günle ilgili yorumlarını alacağım. Bakalım bize neler anlatacak. Büşra Hanım, ilk günü geçirdiniz.
Şeydi.
Neler hissediyorsunuz?
Ya şöyle, aslında ben güzel bir yemek yaptığımı düşünüyorum. Evet, çorbam çok şey değildi. Dördün aşağında beklemiyorum. <laughs> Dört dört sekiz puan alacağını düşünüyorum. Ee, ya bakalım, ben günü atlattım. Çok şey yapamadılar aslında, ne olduğunu anlayamadılar. Asıl bundan sonraki önemli.
Hmm.
Eda zaten annesine yaptıracak.
Annesine mi?
Evet, annesine yaptırıyor.
Oo.
Hem de haşlama, yani ha- sebzeleri haşlayacak. Oh yani.
Ama bunu sayacak mıyız? Puan hak etmiyor olabilir bu durumda.
İşte yani şöyle, biz onu baştan kabul ettik. Ama tabii ki de bu puanda düşüşe neden olacak. Kendisi de yapabilirdi çünkü. Ee, Simge Hanımsa pot kırdı. Akşam annemle birlikte yapacağız dedi. O tavuk suyun çorbayı çok güzel yapıyor dedi. Çorba ona göre değerlendirilecek.
Hmm.
Ondan sonra o şekilde e, yoğurt getirmiştim ben bugün. E, menüye ekstra. <laughs> Hepimiz o yoğurttan yarın da yiyeceğiz. Ama onların eksisi var bence. <laughs>
Yoğurdu kendiniz mi mayalamıştınız?
Heh, kendim mayalamadım, hazır aldım. Eda böyle yaptı. Yoğurt çok güzel, çok güzel deyip yedi. <laughs> İnşallah güzel puan vermiştir. Ee, Eda zaten odada oturuyordu. Ben, Simge bana yardımcı oldu. Ben gittim. Eda'ya dedim ki Eda yemek hazır bak. Yemek kurulumuna bile gelmedi.
Hmm. Aa.
Çorbamdan az içti. Gitti dışarıdan yiyecek Kübra'dan söyledi. Salata yedi.
<laughs> Ay.
Bakalım.
Bakalım neler olacak. Heyecanla yarını bekliyoruz.
Yediler. Hepsinin tabağını keşke görseydiniz.
Süpürdüler.
Hepsini.
Me- Medeni
Niye çorba kaldı ya?
Çorba kaldı işte.
makine medeni makine evde görmedi yani.
Çorba kaldı. Çorba ne yapalım?
Kaç tane yemeğiniz vardı Büşra Hanım?
Abart.
Çorba bir acı bir acı. Var ya.
Ama ben Malatyalıyım.
Ha, bak. <laughs>
Bir de şey yani tabağı kabak yemeğimi yediler. Büşra çok güzelmiş. Eda yoğurt çok. Yoğurda niye puan vermiyorsunuz?
Yoğurdu sen mi yaptın?
Bak.
Ama düşünüp getirdim. Yemeğin yanında yan ürün.
Tamam da alabilmeniz
Yanırız.
Yarın meze getirirsin sen de.
lazım.
Annesinden yardım alınca bir şey yok. Yoğurt dışarıdan alınca yorum olmaz.
Ama yoğurt yoktu zaten menüde. Ben ekstra güzellik yaptım.
Yok mu? Ha, öyle bir ihtimal var.
Yoğurtlu şu an.
Keşke hurmalı bir tatlı yapsaydım. <laughs>
Ben bu akşam gideyim de bir tatlı yapayım.
Aa Simge.
Yardım alacak mısınız tatlı yaparken?
Hayır, tabii ki de kendim yapacağım.
Her şeyi.
Her şeyi, her şeyi kendim yapacağım.
Öyle demiyordun Simge.
Videolar çeker misiniz?
Kendim yapacağım.
Yaptığınıza inanmamız lazım.
Hayır, annesi, annenin tavuk suyu çorbasını çok güzel yapıyordu hani ondan yardım alacaktın.
E ben de ben de yapabiliyorum tavuk suyunun çorbasını.
Dur bakalım ama Hakan'a yazacağım Instagram'dan.
<laughs>
Simge şu an nerede? Akşam dokuzda.
Simge sipariş veriyormuş.
Annem şu an çalışıyor aslında. <laughs> Bağlanalım anne. Annem.
Şu an bunu çekelim
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu
ısıtma
Aksilikler yaşıyor. Surata bak, surata aksilikler yaşıyor.
Eda Hanım?
Annem biliyor.
Şunu da yanına koysana.
Aman be.
Çorba nasıl?
Aksi buz gibi. Böyle yapıyor çok iyi.
Hiç ısınmamış.
Ay sinirim bozuldu.
Bizim on tencere.
Ay kriz geçiriyorum. Siz çorbanızı yapıp sonra fırını böyle kapattınız mı?
Çorbayı fırında mı yaptınız?
Büşra Hanım, Büşra Hanım sizinki böyleydi.
Ben yarın şeyde ısıtacağım.
Bu nasıl böyle oluyor peki?
Bayağı.
Ee, çor neden kestim?
Öğle yemeğindeyiz. Programımızın bugün ikinci günü çekimlerini tamamladık. Şimdi Simge'nin puanlarını verecekler. İlk önce Büşra'nın yanına gidiyorum.
Buçuklu verebilir.
Büşra merhaba.
Merhaba.
Bugün Simge'nin yemeklerini tadımladınız.
Evet.
Nasıl bir gündü senin için?
Bence güzel bir gündü. Kendimi şu an tok hissediyorum. Ee, yedim.
Süper.
Ama e, tabii ki de ben çorbayla, e, tavuk çorbasıyla kereviz yemeğinin tadını bağdaştıramadım. Hatta çorbadan sonra belki kamera kayıtlarında var mı bilmiyorum ama tekrar bir çorba içtim yemekten sonra.
Hmm.
E, hatta orada Simge şeyi anlattı. E, bir arkadaşı çorbayı hep sonra içiyormuş falan.
Evet.
Beni görüp anlattı. E, bir tat uyumuna tekrar bakmak istedim açıkçası. O yüzden tavuk suyu çorba malzemeyi güzel kullanmış ama ben yemekte bağdaştıramadım. Buradan bir puan kırdım. Bir puan da e, şeyden kırıyorum. O yaşanan aksaklıklardan, çorbanın, çorbanın gelmemesinden, ondan sonra bekledi sağ olsun.
Neler yaşandı?
İlk önce hani o biz başlamadan yemek istemedi. Ama bir sürekli katakulli bir şeyler. Yok mor lahana salatası benim. Bilmem ne. Onlar hoşuma gitmedi. Bir puan da oradan kırıyorum. Aslında bu yemeğin hakkı üç puandır. Ama ama ben birinci gün yarışmacısıydım.
Ama
Biraz ortalığı karıştırmak istiyorum. Aynı zamanda ben kazanmak istiyorum. <laughs> O yüzden puanım iki.
dı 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 dıt.
Aslında üç.
Ama stratejik bir hamle yaparak.
Ama ben iki veriyorum. Stratejik bir hamle yapıyorum. E, aynı zamanda ben çorbanın kendisini yaptığını da düşünmüyorum. Çünkü annesi yapacaktı.
Hmm.
E, zaten Hakan hasta, ona yapacaktı.
Hmm.
Bence annesiyle konuştu, gitmeden yaptı. O çorba, o tavuğun haşlanması, etmesi falan filan bayağı sürer. E, ben onun annesinin yaptığına destek olduğunu düşünüyorum.
Hmm. Bir de çok fazla tavuk vardı sanki içerisinde, değil mi?
Biraz fazlaydı, bana da fazla. O, o tat e, kerevizle güzel olmadı.
Evet.
Bol kullanmış, güzel.
Menü uyumunu, menü uyumunu beğenmedin.
Menü uyumunu beğenmedim. Bir de şeyi beğenmedim. Çorbanın şeyini. Çorban biraz kaldı zaten. Hani yoğun geldi. Çok yoğun geldi tavuk. Hani karşılaması iyiydi.
Karşılaması nasıldı size?
Dün ben Simge'ye, Simge bana yardım etmişti. Bugün de ben yardımcı olmaya çalıştım. Eda'nın sürekli oturuyor olması beni rahatsız ediyor. Asla ve asla kalkmıyor. Hani böyle bir şey yapmıyor. Önüne gelene pul, direkt pul biber döküyor. <laughs>
Ay, evet. Eda biraz ağır mı?
Ağır yani. Bir de şey, şimdi yarın da annesine yaptıracak. Ee, yani Simge'yle aynı puanı mı veririm bilmiyorum. Belki daha az veririm. Biraz stratejik davranmak istiyorum açıkçası. Çünkü ilk gün yarışmacısıydım ben. Kesin bana düşük puanlar verdiler.
Peki Büşra, o zaman yarın görüşmek üzere. Hoşça kal. Şimdi Eda'nın puanını öğreniyoruz.
Başlıyor muyum direkt?
Eda merhaba.
Merhaba.
Nasılsın bugün?
İyiyim, teşekkürler. Ee, yemek güzeldi aslında.
Nasıldı yemek?
Ee, çorba yine soğuktu. Büşra'nınki gibi. Ee, ama çorbanın lezzetini beğendim. Tek çorbayı kıracağım e, konu tavuklar çok büyüktü. E, yerken çok zorlandım ve e, fazlaydı. Yani bir çorba gibi değil de bir tavuk yemeği yer gibi hissettim. O yüzden çorbadan puan kıracağımı düşünüyorum. Ee, zeytinyağlı e, kereviz yemeği vardı. O gayet başarılıydı. Çok sevdim. O yüzden direkt puanlamaya geçebilirim Simge için.
Misafirperverliği nasıldı Simge'nin?
Misafirperverliği güzeldi. Sadece e, sofrayı kurmasında zaten yardımcı olduk. E, çorba soğuktu. Onun dışında söyleyebileceklerim bu kadar.
Yarın senin günün Eda.
Evet, yarın benim günüm. Çok heyecanlıyım.
Stratejik bir hamle yapacak mısın?
Yani benim zaten elimin lezzetiyle e, hepsini sollayacağımı düşünüyorum. O yüzden herhangi bir stratejik hamle düşünmüyorum.
O, o zaman puanla geçebiliriz.
Tamamdır. Simgecim seni çok seviyorum canım.
Eda'dan.
Yemeklerin çok güzeldi ama çorba malum tavukları çok fazlaydı. O yüzden sana puanım dört.
Oo, güzel bir puan verdin.
Evet, yani dünkü puanımdan sonra Simge'ye haksızlık yapmış olurdum. Çünkü çorbanın tadı gayet lezzetliydi. Tek sıkıntısı tavuktu. O yüzden e, dört puan vermeyi uygun buldum. Yarın beklerim.
Evet, yarın Eda'nın gününde buluşmak üzere.
Teşekkürler.
Aa!
Neler oluyor burada?
Ne olsun?
Bitti mi çekimler?
Hala çekiyoruz. Burada dedikodu mu yapıldı?
Evet, biraz dedikodu yapıldı. Ee, Simge'ye biraz stratejik davrandığımı, aslında gerçek puanımı söylediğimi söyledim. Simge de olsun dedi.
Gün değerlendirmesi yaptık.
İkinci bir programa çıkalım diyor Simge.
Bugün
Bu programda evet, o gün mesela Büşra'nın günü ise Büşra bir kombin yapacak ve onu
farklı bir önerim.
Eda şu an yakalandı yatarken.
puanlayacağız.
Onu ben
Günün yarışmacısı Simge ile birlikteyiz. Bakalım bugün onun için nasıl geçti?
Merhaba.
Merhaba Simge.
Merhaba. Bugün benim için çok güzel ama bir o kadar da yorucu bir gündü. Dün akşam işten çıktım, eve gittim ve böyle koşturmacayla önce tavuk suyu çorbamı yaptım. Ardından kerevizimi yaptım. Çok efor sarf ettiğim bir yemekti kereviz. Yani dünkü şeyleri kıyasladığımda çok efor vardı yemeklerimde. Ee, benim için güzel geçti. Ben güzel ve böyle lezzetli yemekler yaptığımı düşünüyorum. Arkadaşlarım puanlarını bekliyorum.
<laughs> Simge, şu an yanında duran geyik.
Evet.
Ne demek istiyorsun?
Ben bu geyiği çok seviyorum. Bembeyaz, kar tanesi gibi. Bunun bana şans getireceğine inanıyorum.
Şöyle ki sen bir.
Dur bekle. <laughs> Evet, üçüncü günümüzde Eda'nın misafiri olduk. Bakalım arkadaşlarımız Eda'ya kaç puan verecek? Evet. Merhaba Büşra.
Merhaba.
Bugün Eda'nın yemeklerini tattınız.
Evet, bugün Eda'nın yemeklerini tattım. Eda'nın karnabahar şeyi çok lezzetliydi. Bayağı güzeldi. Ama o kadar lezzetli olmasının nedeni yağının fazla olmasıydı. Bu da bizim e, konseptimizin dışında aslında. Tabağın altındaki yağı gördüm. İnşallah Simge de görmüştür. Ee, ama çok lezzetliydi. Ama annesi yapmış. Yemeği değerlendirmiyorum.
Oo.
Çorba, yani Eda'yı tanıyanlar bilir. Hiçbir yerde yemek beğenmez. Ama bu çorbayı içiyor yani. Garip. Çorba güzeldi. Ee, şeyden de geçmiş blenderdan. Ama bilmiyorum ya. Yani doydum mu? Doydum. Bakalım bir ilerleyen saatlerde. Turşu getirmiş, o ekstra puan. Çorbaya yarım puan. Bu stratejik olacak. Turşuya da bir düşünceli davranmış için yarım puan verdiğim için. Aslında stratejiden. Yoksa bu yemeğin hakkı iki, iki buçuktan üç olabilirdi.
Oo, Büşra Hanım.
Evet. Bu stratejik bir hamle arkadaşlar. Bu videoyu izlerken şey yapmayın yani. Ben kazanmalıyım. Simge'ye iki verdim. Eda'ya iki veremezdim. Çünkü Simge'de yemek bile kaldı. Eda'da porsiyon azdı. Kendi yemeyeceğini söyledi. Ee, sonra bana kendisine çok azaldığını vereyim istersen falan dedi. Ama o açken ben nasıl yiyeyim?
Siz bu hak hukuk işlerine çok önem veriyorsunuz.
Anladım.
Yok, yarışma olduğu için, yoksa arkadaşlarım güzel yemekler yapmış. Ellerine sağlık. Ama porsiyonu da azdı. Simge'ye iki verdiğim yerde Eda'ya üç veremezdim. Eda da iki hak ediyordu ama strateji. Strateji arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Zaten bir daha yapmıyoruz. Gerçek yüzüm ortaya çıksın.
Simge Hanım, Simge Hanım merhaba.
Merhabalar Kübra Hanım.
Bugün çok güzel gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Siz de aynı şekilde.
Teşekkürler. Saçlarınız, makyajınız.
Evet, sizin için hazırlandım.
Teşekkür ederiz. Bugün nasıl bir gündü?
<laughs> Bugün valla beklentimi çok karşılamadı. Çok hayal kırıklıkları yaşadım. Ee, ama lezzetli yemekler de yedim, lezzetsiz de yedim. Değerlendirmelerimi birazdan aktaracağım.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Evet, bugün ilk başta mercimek çorbasıyla başladık. Ama bence o bir mercimek çorbası değil, o bir ezogelin çorbasıydı. Böyle pütür pütür pütür. Benim hayalimdeki mercimek çorbası süzme mercimekti ve böyle tamamen hayal kırıklığı yaşadım. Ee, Eda'nın ana yemeğinde böyle sotelenmiş işte brokoli, ondan sonra patates, karnabahar ve patates, bir de kırmızı biber, yeşil biber, bunları közlemiş böyle. Çok basit bir yemekti, çok basite kaçmış. E, o yüzden çok da şey yapamadım, beğenemedim. Lezzeti iyiydi.
Porsiyonları nasıldı?
Porsiyonları iyiydi, yani karnım doydu. Ee, onun dışında yanında bir ikramı vardı, turşu ikram etmiş ama tabii ki o ekstraydı.
Kendisi mi yapmış turşuyu?
Hayır, tabii ki annesi yapmış ve bütün yemekleri de annesi yapmış. Ben de.
İnanamıyorum.
<laughs> Bütün yemekleri annesiyle birlikte yaptığı için ben de puanlamamı şu şekilde yaptım. İlk günkü Büşra Hanım'a verdiğim puanı değerlendirdim. Büşra Hanım gece yarısı kendi başına bütün yemekleri yapmış ama Eda Hanım annesine yaptırdığı için yemekleri ona vermiş olduğum puanım
Dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın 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 dın.
iki. Üzgünüm Eda Hanım. Birazcık daha emek sarf etmeniz gerekiyor.
Bir şey diyecek misin?
Evet, günün yorgun savaşçısı Eda ile birlikteyiz. Eda, bugün nasıl geçti senin için?
Bugün bence çok güzeldi. Çorbamı arkadaşlarıma nazaran sıcacık verdim. Hatta tutamıyorlardı ellerinde. İkinci kez mikrodalgaya ilk defa çorbayı koymadık. Onun haricinde yaptığım zeytinyağlı tabağını da çok beğendiler. E, sunumlarına kadar ben yaptım. E, ama arkadaşlarım bana düşük puan verdiğini düşünüyorum.
Ee, onun tamamen sebebi e, annemin bana yardım ediyor oluşu.
Neden böyle düşünüyorsun Eda?
E, ailemin bana yardım ediyor oluşuna e, sıkıntılı bakıyorlar ama kimse bize böyle bir şey söylemedi, yardım yok demedi.
Nasıl bir yardım aldın Eda?
Ayrıca
Beş çeşit yemek yapmadın sonuçta.
<laughs> İki çeşit yemek yaptım ama zorlayıcı yemeklerdi. Brokoliyi e, tek tek yıkayışım olsun, karnabaharı doğrayışım olsun, e, onları aynı boyuta getirişim olsun vesaire. E, mercimek çorbası da aynı şekilde. Yani annem bir tek belki şey yapmıştır. Rondoyla neydi onun kız ismi?
<laughs> Bilendir.
Blender'la bız bız çekmiştir yani başka bir şey yapmamıştır belki de bilmiyorum.
Yapmamıştır derken Eda.
Yani hatırlayamıyorum o an yemek yapıyordum yoğunluğu <laughs> oraya verdiğimde.
<laughs> Eda. Eda Hanım, anneniz yemeği yaparken siz mutfakta mıydınız?
Anneme anneme bağlanmak istiyorum yani şu anda gerçekten.
Annenize bağlanabilir miyiz Eda'nın?
Ve şu an kendisi uygun değil misafirlikte ama gerçekleri söylerdi yani saklamazdı. Ayrıca e, onlara ek bir şekilde turşu da getirdim. Turşuyu da gayet güzel bir şekilde yediler. O yüzden e, beni keşke en baştan elediler gibi bir şey oldu yani annem bana yardım ettiği için. Çok üzgünüm.
Dınının, dınınınınınına.
Finalin birincisi benim olmam gerekiyor.
Bugünkü karnabaharları gördün mü altını?
Verdi.
Ya bütün parlıyor, parıl parıldı.
Ay inanmıyorum.
Sözde sağlıklı şey yemek.
Şoktayım şu an. Şu an şoktayım. Bir bardak suyla bile pişmedi o.
Oh.
Bir tek mikrodalga ikinci kez atılmayan çorba benimdi bu arada. Hep sıcak verdim size. Siz bana soğuk verdiniz.
Nasıl daha sıcak yaptın?
Ayrıca su içinde, suluydu. Suyla mı yaptın o mercimek çorbası?
Herhalde suyla yaptım. Neyle yapacaktım? Sütle mi? Hani oh.
Tuhaf bir su tadı geliyor.
Ay resmen karalama kampanyası gerçekten ya.
Ayrıca Simge'nin de tavuklarını herkes bir konuşsun Allah aşkına. Bütün tavuk koymuş.
Simge'nin tavukları gerçekten öyleydi. Doğru unutmuşum artık.
Ben paraya kıydım. Bol tavuklu
<laughs>
Bol ama yani.
çorba yaptım.
Evet, Simge bir tavuk koymuştu içine herhalde.
Hayır bak Simge.
Ana yemek gibi olmuştu Simge'nin çorbası tavuktan artık.
Hayır bir de Simge'nin hatırlıyorsanız ben önce bir yemeği yedikten sonra sonra tekrar bir çorba içtiğimde hatta Simge şey demişti. Bazı insanlar çorbayı sonradan içiyor falan demişti. Ben o sırada o yemek dengesine baktım ve
Çorbanın sonradan yenilmesi gerektiğine mi karar verdim?
Vay be.
Wow.
Yazıklar olsun.
ama her yemekten kalktığımızda şöyle kalkıyoruz. Ay eline sağlık.
<laughs> Çok güzel olmuş, eline sağlık.